Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tank yapacağız arkadaşlar. Yanımda inek var. Arkadaşlar şu çok uzakta bir şey var. O tank. Size tank kaynağını göstereyim arkadaşlar. Benim videodan önce yaptığım. Bu tarafta yine arkadaşlar, bu tarafta. Ben burada birkaç tane tank yarıştırdım. Bakın arkadaşlar. Sizce kazanan kim? Hepsi kırıldı arkadaşlar. Hepsi kırıldı, döküldü. Ama sizce kazanan kim? Yani bu şeyle kazanan bu olmuş oluyor arkadaşlar. Ben daha yeni gördüm. Bugün size bir sürü bunlar karşısına böyle engel falan koydum arkadaşlar. Yine yapacağız arkadaşlar. Sizce buraya daha fazla ekleyeyim mi? Şu an 3 kişi yarıştıracağım arkadaşlar. Şimdi tank için gerekli malzemelere geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Covid yüzünden nasılsınız, iyi misiniz? Yani Covid bayağı yaygınlaştı. Dışarıya çıkmadan önce lütfen maskenizi takıp kolonyanızı sıkın arkadaşlar. Dezenfektanınızı sıkın. Ve maskeyi takıp böyle çıkın arkadaşlar, dışarıya çıkacaksınız. Ve sık sık dışarıya çıkmamaya çalışın arkadaşlar. Şimdi tank yapımına geçelim. İlk önce gözlemci, sonra yapışkan piston, sonra balçık bloğu, istediğiniz renkte bir beton ve son olarak da istediğiniz şekilde bir basamak. Hani rastgele geleni aldım arkadaşlar. Sadece bu beşiyle tank. Sadece bu beşiyle arkadaşlar. Tank böyle yapılıyor. Sadece bu beşiyle. Hemen başlayalım. Kırmızı nokta olan yere yapışkan piston altındakini kırayım. Şöyle koyduk. Kırmızı nokta olan yere yapışkan piston. İki tane de balçık bloğu. Hemen aynı şekilde yine kırmızı nokta olan yere yapışkan piston. İki tane de balçık bloğu. Bu tarafta da aynı kırmızı nokta olan yere yapışkan piston. İki tane de balçık bloğu. Yukarıdan şu şekilde aldı mı? Gerisi çok basit. Hemen betonumuzu aldık. Şöyle. Bunlar teker arkadaşlar. Tekeri farklı renk yapabilirsiniz. Tankın namlusunu farklı renk yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Arkadaşlar. Önce böyle bunun yönü bayağı önemli. Şunun olan yere tank füzesi gelmeyecek arkadaşlar. Şunun olduğu, şu balçık bloğunun olduğu yere, ortada balçık bloğunun olduğu yere füze gelecek. Ve şunlar da şunların arkası nereye bakacak? Balçık bloğunun olduğu yere.
Arkadaşlar şimdi 3 tane balçık bloğu koyuyoruz. 2 tane de aldığımız betondan koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi neden buraya yapmadım diye sorarsanız buraya balçık bloğunu koyacağız. Ve sonra arkadaşlar karşınızda tankımız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ve tankımız hazır. Hazırsanız yarış yapalım arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Şu önce isterseniz Beşiktaş yapalım arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar daha fazla da ekleyebilirim. Hatta sizin için ekleyeceğim. Hemen şuraya şöyle ve geri doğru. Bir de şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya bir şey çekiyorum. Hemen arkadaşlar şuraya arkadaşlar bunu koyacağım. Şöyle aktif yapayım. Arkadaşlar buraya basamak koyacağım. Basamağa bastığım anda bu dörtlü çalışacak arkadaşlar. Bunun arasında çok az mesafe var. O yüzden şurayı yapacağım. Şöyle şunu kapayım. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel ya. Mükemmel. Arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi yaptık. İlk önce şuraya yapalım. Kırmızı nokta olan yere yapışkan piston, bir tane balçık bloğu. Aynısını bu tarafa da yapıyoruz. Kırmızı nokta olan yere yapışkan piston, iki tane balçık bloğu. Kırmızı nokta olan yere yapış. Yanlış söyledim arkadaşlar. Kırmızı nokta olan yere yapışkan piston, iki tane balçık bloğu. Neden bunu yaptım diye sorarsanız hepsini teker teker koysak ilk koydum daha hızlı gidecek arkadaşlar. O yüzden. Arkadaşlar aktif olmadı. Başaramadık. Şunu kırayım arkadaşlar. Buraya şalter koyacağım.
Arkadaşlar ben videodan önce sizin için bir örnek yaptım. O gitsin arkadaşlar, hiç sıkıntı değil. Şunun hepsini video kaydını aldım. Ve hiçbiri arkadaşlar, ben sildiğim için çok özür dilerim. Hemen alıyorum malzemeleri. Siyah, kırmızı, ay sarı pardon arkadaşlar, lacivert, sonra gri. Hemen şuradan şundan alalım. Arkadaşlar ben bunların hepsini video öncesi kayda aldım. Ama kayda almamış kamera. Arkadaşlar şöyle göstereyim yani. Şu kadar emek harcadım hepsine. Hepsini bir videoda gösterdim arkadaşlar. Bir yapım videomda. Bunu ayrı çektim. Hiçbirine kayıt almamış arkadaşlar. O yüzden çok üzülüyorum. Hemen tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Yapışkan. İlk önce gözlemci koyuyoruz. Kırmızı nokta olan yere yapışkan piston. İki tane balçık bloğu. Yine gözlemci koyuyoruz. Şöyle şu şekilde hemen balçığın yerine. Kırmızı nokta olan yere yapışkan piston. İki tane balçık bloğu. Yine gözlemci koyuyoruz. Kırmızı nokta olan yere yapışkan piston. İki tane balçık bloğu. Geriye kalan zaten basit. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Ama ben yine de anlatıyorum. Şöyle koyduk arkadaşlar. Bunların yönü çok önemli. 3 tane balçık bloğu. 2 tane de beton. Siyah beton koydum. Neden? Çünkü bu Beşiktaş. Buraya Galatasaray. Buraya Fenerbahçe. Burada gri betonla yapacağım. Fenerbahçe'nin laciverti, Galatasaray'ın kırmızısı, Beşiktaş'ın siyahı, normalde koyu gri. Gri beton. Ben arkadaşlar yanına yapıyorum. Zaten arkadaşlar şu şalteri çektiğim zaman hepsi havaya kalkıyor. Gözlemci koyduk arkadaşlar. Kırmızı nokta olan yere yapışkan piston. İki tane balçık bloğu. Yine gözlemci koyuyoruz. Kırmızı nokta olan yere yapışkan piston. İki tane balçık bloğu. Bu tarafı anlatmaya gerek yok. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın şu emeğimin karşısında. Yakında uzaya mekik yollayacağız arkadaşlar. Yani uzaya füze yollayacağız arkadaşlar Minecraft'ta.
Vallahi yollayacağız arkadaşlar. Ama abone olursanız ve like atarsınız. Tabii ki de abone olup like atarsınız biliyorum. Atmasanız da olur arkadaşlar. Ben yine de çekeceğim. Size bulduğum değişiklikleri göstereceğim. Covid yüzünden çok video çekemiyorum arkadaşlar. Gözlemciyi koyuyoruz. Yapışkan piston iki tane açıklıyor arkadaşlar. Şu üçüncü şekilde yaptım. Hemen Galatasaray'ın kırmızısını yapıyorum. Hemen arkadaşlar şu şekilde. Hemen arkadaşlar senin için de yapıyorum. Bu yarışı da senin için yaptırıyorum. Önceden denemiştim şunu, zaten göstermiştim. Arkadaşlar hemen şu şekilde hepsini şundan koyuyorum. Hazır elimdeyken. Hazır buradayken de şuna gri betonları koyayım. Hemen koyuyorum arkadaşlar. Şunu yapayım arkadaşlar. Hemen yapıyorum. Sonra yatıyorum. Sonra sizin için devam. Hemen yapıyorum arkadaşlar. Yanlışlıkla betonları oraya koydum. Şimdi tekerleri yapıyorum. Sonra Galatasaray'ın füzesini yapacağım. Hemen yapıyorum arkadaşlar ve karşınızda o en güzel 4 sesler. Şu karşılarına engeller koyacağım. Zaten burada birazcık var. Ben yatak alıp burayı arttıracağım. Hemen şöyle arkadaşlar koyuyorum. Burası bu kadar yeter. Burası da bu kadar yeter arkadaşlar. Hemen bir satır daha. Şunu kır. Hemen şu şekilde bir satır daha. Uyuyayım. Ama zaten arkadaşlar sabah olmuş. Sabah olmuş, ben nasıl uyuyorum bilmiyorum. Arkadaşlar. Şimdi bir satır daha yapacağım. Bitireceğim sonra. Diğerlerini de kıracağım. Bak sabah olmuş bile arkadaşlar. Diğerlerini ya da kırmayayım. Dırı. Dırı. Dırı dırı dırı. Arkadaşlar bir satır daha yapasım geldi içimden. Hemen iki satır birden daha yapıyorum arkadaşlar. Hemen şu şekilde hızlıca koyuyorum ve gidip şalteri çekiyorum arkadaşlar. Ve bakalım kim kazanacak. Gri renkteki tank kazanacak diyorsanız yorum yazın. Fenerbahçe diyorsanız paylaşın. Galatasaray diyorsanız like atın. Beşiktaş diyorsanız Abone olun. Beraber diyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. Beraber olur diyorsanız. Hazırsanız çekiyorum arkadaşlar. Ve çektim. Bence ben karar vermeyeceğim arkadaşlar. Yoksa siz bilebilirsiniz. Çünkü ben biliyorum. Önceden yaptığım için. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Fenerbahçe koyuna doğru gidiyor. Şöyle göstereyim. Fenerbahçe koyunla mı devam edecek acaba yarışımıza? Evet. Bu oyuna devam etmek yasak. Fenerbahçe koyundan vazgeçemedi arkadaşlar. Koyun da Fenerbahçe'den vazgeçemedi galiba ama bu sefer gri betonun peşinden gidiyordu ve durdu. Hadi görüşürüz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi engelimiz burada. Sanki baktıkça Türk bayrağını hatırlıyorum. Ben hiç bilmeden tam mı yapmışım? Yok, bir tane eksik yapmışım. Geliyorlar. Ben yapabileceğim. Hemen ikinciyi de yaptım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Çizgi yaptılar arkadaşlar. Çizgi. Mükemmel bir şey, çizgi yaptılar arkadaşlar çok fazla. Hala da gidiyorlar. Baksanıza arkadaşlar şuna. Orada da ikili ikili kaldılar. Bakın diğer tanklara ilk kim değecek? Ya da kim devam edecek? Arkadaşlar duran kaybediyor bu arada. 3 kişi durursa diğerisi kazanır arkadaşlar. Ben de bilmiyorum şu anda kimin kazanacağını. Aa, doğru. Konu kaybettim. Galatasaray ve Fenerbahçe elendi. Gri beton da elendi ve kazanan otomatikman Beşiktaş oldu. Beşiktaş da şimdi elendi. Beşiktaş da şimdi elendi ve yatakla beraber gelmiş arkadaşlar ta buralara kadar. Bakalım kaç tane yatak kırıldı. Bakalım hemen hepsini envanterime alıyorum. Arkadaşlar öküz gibi kırılmış, baksanıza. Çok fazla, direkt ön yer doldu bile. Şöyle arkadaşlar size göstermek için hepsini topluyorum hemen hızlıca.
Acaba alamayacağımız olacak mı? Alamadığımız. Şu anda buralar temiz, tertemiz oldu. Şunların önlerinde var mı? Bir tane şunda. Bir tane şunda. Gri sende de olsun hadi. Gri'de iki tane var arkadaşlar. Hazırsınız, envanterimi açıyorum. Arkadaşlar. Ben bunların hepsini silmem lazım. Bunların hepsini siliyorum arkadaşlar. Ve videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Gitmiş zaten. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugün size tank gösterdim ve tankları yarıştırdım ve kazanan Beşiktaş oldu. Hepinize görüşürüz. Yakında uzaya roket yollayacağız. Hepinize görüşürüz. Bay bay.